Selamlar. Bu videonun konusu özel başlıklar, yani HTML karşılığıyla heading. Özel başlıkları dergi, broşür, gazete gibi pek çok alanda görebilirsiniz. Ana başlığınızı temsil ederler ve belli bir hiyerarşiye sahiplerdir. H1'i bir gazetenin manşeti olarak düşünebilirsiniz. H1'in altında bir açıklama bölümü olabilir ve daha alt başlıkları H2, H3 gibi alt etiketlere ayırabilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken bir numaralı işlem, bir sayfada bir tane H1 etiketi olmasını öneririz. Biz bu sebeple hakkımızda, hizmetlerimiz gibi alt sayfalarda breadcrumb yani navigasyon, üst navigasyon alanını H1 etiketiyle kullanıyoruz. Kullanıcıya bunu bir nevi zorunlu bırakıyoruz. Bu sayede hata yapma riski de azalıyor. Bunun altında H2 etiketlerini barındırabilirsiniz. H3 etiketi gibi mesela burada kaliteli hizmetler H3 etiketidir. Görsel bir tipografi katma adına da kullanabilirsiniz. H2 ile H3'ün sıralamasının farklı olması, H3'ün H2'den önce gelmesi bir sorun teşkil etmez. Ama H1'in daha sonra gelmesi bir problem teşkil eder. Tarihçe kısmı bir H2 etiketi. Ben bir firmayım. Bu firmayı temsil etmem için bir sayfaya ihtiyacım var. Sayfamın da ana konusu hakkımızda. Tarihçe ise hakkımızda konusunun bir alt başlığıdır. Bu sayede içeriklerimizi daha düzenli organize edebiliriz. Tarihçe kısmında başlığı düzenle diyorum. Bütün modülleri çark ikonuyla düzenliyoruz. Metni düzenle alanını burada görebilirsiniz. Biz burada bir HTML editör kullanmadık. Çünkü HTML editör kullanırken çeşitli hatalar yapabiliyor kullanıcılar ve bu hatalar görsel sorunlara da sebep olabiliyor. Doğrudan metni buraya girebilirsiniz. Eğer çok basit işlemler istiyorsanız HTML ile alakalı strong gibi, BR etiketi gibi bunları yine içeride bu kısımlara yazabilirsiniz. Bu şekilde bir alt satır atarsınız içeriği. Bu bir BR etiketidir. Bu tip HTML kodları bilmeseniz bile doğrudan buradaki aracı işlemler sayesinde istediğiniz tipografiyi elde edebilirsiniz. Başlık etiketlerini buradan seçiyoruz. Söylediğim gibi H1 etiketi en üstteydi. Tekrar kullanmamıza gerek yok. O yüzden H2 etiketiyle başlıyoruz. H2 etiketini birden çok farklı biçimde kullanabiliyorsunuz burada. İster kendiniz özelleştirebilirsiniz, isterseniz eklediğimiz temada kullanılmasını önerdiğimiz hazır biçimleri de buradan seçebilirsiniz. Genellikle H1 ve H2 kullanılır. H3'ü de görsel amaçlı, tipografi amacıyla kullanırız. Çok uzun metinlerde H3 ve H4 etiketlerini kullanmak zorunda kalırsınız. Eğer verdiğimiz temaların dışında daha farklı bir görsel oluşturmak istiyorsanız buradaki içerikleri düzenleyebilirsiniz. Örneğin arka planı mavi bir alan bölüm oluşturmuşsanız yazı rengini doğrudan buraya white yazarak da değiştirebilirsiniz. RGB kodlar da ekleyebilirsiniz. Temel renk değerlerini metin olarak da girebilirsiniz. Herhangi bir fark oluşturmaz.
Satır yüksekliklerini buradan ayarlıyoruz. Satır yükseklikleri özellikle birden çok satıra kayan metinlerde birbiri arasındaki uzaklığı temsil eder. Tek bir satırdayken çok fark etmeyebilirsiniz ve genellikle boşluk oluşturduğunu düşünürsünüz. Örneğin 500 piksellik devasa bir boşluk bırakalım. Daha net anlaşılır satır yüksekliği. Sanki yukarıdan ve aşağıdan bir boşluk bıraktı. Aslında kendi satır yüksekliğini belirtti. Bunu tabii ki H2, H3 etiketiyle daha uygun bir kriter almak gerekiyor. Bu değerin de takribi boyutu 50 piksel ya da 40 piksel kadar olabilir. 40 piksel de örneğin uygundur. H etiketlerinde hizalama kısmı sol, orta ve sağ diye ayrılıyor. Font biçimlerini biz temada öngördüğümüz temalar, kullanılmasını istediğimiz fontlar neyse onlara göre biçimlendiriyoruz. 20 tane font belirlemek sizin için iyi bir seçenek değil. O temada 2-3 farklı varyasyon söz konusudur kullanmanız gereken. Eğer kullanıcıyı birden çok fonta, gereksiz fonta tabi tutarsak seçimine, bu kullanıcı için büyük bir sıkıntıya dönüşüyor. Bunu net olarak görebiliyoruz. O yüzden temada kullanılan font biçimleri neyse bunlara uymanızı tavsiye ederiz. Bu temada Raleway ve Poppins fontlarını kullanmışız. Aynı durum font kalınlığı için de geçerli. Her font 200, 300, 400 gibi değerleri karşılamaz. Bazı fontlar sadece 400, 600 ve 700 gibi fontları destekler. Ana başlıklarda çoğunlukla 700 birimini kullanırız. Yani kalındır ama aşırı kalın değildir. Font kalınlığı burada bu yüzden varsayılan 700 birim olarak görünüyor. Eğer ince bir font yapmak isterseniz ve o font destekliyorsa 300 birim, 200 birim şeklinde çekebilirsiniz. Alt kısımda animasyonlar bölümünü göreceksiniz. Animasyonlarda en çok kullanılan efektler Fade in left, Fade in right, Jack in the box, slide, slide in, zoom in. Bu tip efektleri rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken nokta exit, yani çıkış animasyonları kullanmamanızdır. Çıkış animasyonlarını genelde slide içeriklerinde kullanıyoruz. Soldan şu efektle gir, sağ taraftan bu efektle çık gibi. O yüzden out efektlerini normal bir dokümantasyon içinde kullanmamanızı öneririz. Harici sınıfları alt kısımdaki boşluklar gibi boşluk bırakmak için kullanabiliriz. O modülü farklı cihazlarda gösterip göstermeme hususunda kullanabiliriz. Örneğin mobil cihazda bu heading modülünü göstermek istemiyorum. Büyük ekranlarda X large, XL etiketine sahip bu modülü göstermek istemiyorum gibi çeşitli kullanımları söz konusu. Bunu diğer modüllerde düzenlerken diğer eğitim dokümanlarında sıkça değiniriz. Alt taraftaki boşluk alanlarında Üstteki elementte ve alttaki elementte uzaklaştırabilirsiniz hücreyi. Margin yani boşluk etiketi bu işe yarar. Padding iç dolgudur. Tıpkı bir sünger gibi içinde bulunduğu elementi kendi içerisinde büker, kendi içerisinde bir uzaklık, yakınlık sağlar. Dış hücrelerden ayırıyor gibi görünse de asıl etkisi hücre içindedir. Bunu pratik kullanımlarda görebiliriz. Örneğin buradaki kaliteli hizmet ve tarihçe yazısını ben buradan biraz daha ayırmak istiyorum. Üst kısmında bir boşluk bırakacağım ve bu boşluğun 50 piksel olmasını istiyorum. Alttan 50, üstten 50 piksel bir boşluk bırakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi belli bir boşluk kaldı ama bu güzel ve mantıklı bir seçim olmayacaktır. O yüzden temalarda bu şekilde ne tipografi belirlemişsek ona uymanızı tavsiye ederiz. Ben yine de buna 15 piksellik bir boşluk bırakmak istiyorum. Az önce belki biraz daha yakındı. Şimdi daha iyi. Tekrar düzenleme alanına geliyorum. Yardım dokümanlarına buradan ulaşabilirsiniz. Blog sistemindeki yazılı dokümanları gösterir. Eğer o modülde belli bir süre sonra güncelleme yapmışsak, yeni özellikler katmışsak bu özellikleri yardım bölümünden rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Başlık etiketleriyle ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar. Aklınıza takılanlar olursa bize e-postayla sorularınızı gönderebilirsiniz.